Bugün sizlerle Sercan'ın evi ve benim evimi karşılaştıracağız.
Bilmesen.
Gördüğünüz gibi benim evim. Dur şu camları açalım arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi burası benim evim. Eraydnd. Burası da bizim Sergio'nun evi. Sercando. Oğlum çocuğun evinde Bugatti'si var arkadaşlar. Ee,
Seni onunla yenerim zaten.
arkadaşlar çocuğun evinde Bugatti'si var ama sürülmüyor.
Ama içine biniliyor.
Evet biliniyor.
Oğlum evin içinde sürülmez ki.
Kanka gel evi göster göstereyim ben şu arkadaşlara.
Aynen aynen. Ben de açarım kapıyı yiyip.
Aha. Oğlum video çekiyorum ha bak. Aa, video çekiyorum görmüyor musun oğlum?
Aynen aynen aynen.
Oğlum bak video çekiyorum.
Aynen.
Vallahi video çekiyorum oğlum. Alo.
Lan dur, ben yanlışlıkla senin eve kaydettim ya.
Ana. Evet ana tamam ana. <laughs> Arkadaşlar.
Şöyle.
Ana var. Ana. He tamam. Bak oğlum elimde para var. Envanterim bunlar işte oğlum. Tamam ana ya. <laughs> Geldim.
Git.
Ya niye ya? Ana lan. Ya. Ya arkadaşlar ben bu çocuğa ne yap? Oğlum ben de seni banlayacağım bundan sonra. Gel evime gir. Ana kapı açık. Kitle. Ya kitle. Ya kitle.
Ama benim de kapım açık. Ha, kilitledim.
Kitlemiyor benimki. Arkadaşlar evin kapısını kilitleyemiyorum. Neyse şundan bir tane araba spawnlayayım rastgele. Ya da oğlum ben direkt ışınlanırım ya. Ne on iki idi değil mi benimki? Hop.
on iki değil de.
Kaçtı oğlum benimki? Arkadaşlar no kaç unuttum.
Arkadaşlar bakın ne kadar saat var. Evinin kaç numara olduğunu bilmiyorum.
Aha. Aha buldum. Git. Çakal Sercan seni. Oğlum girsem banlayacağım lan seni. Seni banlayacağım bundan sonra. Dur oğlum. Aha. Ana. Çakal.
Biraz Bugatti'me oturayım.
Oğlum arkadaşlar bu çok şey ya, kıskanç.
Az da arabalı yatağıma gideyim.
Lan.
Biraz da arabalı yatağıma gideyim, ara gideyim arabalı yatağıma yatayım.
Bir.
Dur bu değil. Burası değil.
Neyse arkadaşlar ben şuradan bir YouTube videosu çekeyim.
Heh, bu çok güzel.
Şöyle. Başlat. Evet arkadaşlar şimdi bu benim ev vlogum. Burası benim evim arkadaşlar, işte böyle YouTube şeyi. Yo burası mutfak mı?
Havaya boşa.
Yatak odası var arkadaşlar.
Havaya.
Dandiyim tekiyim oğlum lan. Sanki zengin fakir bir tane ev yapmış. Onun gibi bir şey. Şimdi burada şeyimiz var. Burada da YouTube şeyimiz var.
O sırada mister Beast.
Anam.
O sırada mister Beast ve PewDiePie.
Oğlum çok komik olmaz mı lan?
Hmm.
<laughs> Oğlum çok komik olmaz mı lan?
Hmm.
Hmm.
Zaten mister Beast'i hepimiz takip ediyoruz.
O sırada PewDiePie.
<laughs> Neyse oğlum bu ne?
Hmm.
Arkadaş şey ne bu arada? Arka planmış. Arkadaşlar şimdi buradan arka plan fotoğraf falan çekiyorum. Şöyle.
Papatya.
Gördüğünüz gibi. Koymuşum. Alo ana. Tamam ana ya. <laughs> Arkadaşlar yine ana var. İyi şöyle paralar saçalım. E, kartımız da var. Neyse bunları boş ver. Ya bu ne ya? Oğlum şu andaki şey olmasa çok iyi olur arkadaşlar. Durun bir saniye.
Bazen çok gezin.
Yine Lego'dan şey anam. Lan arkadaşlar eski halime döndüm. Neyse arkadaşlar bundan yine düzeltebilirim. E, kıyafet değiştirme. Arkadaşlar şimdi ben birazcık kıyafetimi değiştireceğim. Transfer edileceğim arkadaşlar. Ben transfer pazarına gidiyorum. Ya bu Lego'dan şeyi kaldırsınlar ya. Bu ne ya? Of ya. Lan saçım gitti. Evet de oğlum şu şeyi kaldırsınlar arkadaşlar ya. Şu Lego'dan. Lan önümü göremiyorum. Anam lan. Oha! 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 Tatile gittim oğlum. Miami'deyim lan. Oha!
Aynen aynen. Aynen kesinlikle green screen'de yapmıyorsun şu an onu.
Arkadaşlar Sercan'ı trollemeye çalışıyorum.
Kesinlikle green screen'de yapmıyorsun.
Oğlum buraya bastığımda ekran kaydında anam. Ne oluyor lan? Anam. Değiştir. Lan bu ne ya?
Şuraya
Türkiye haritası nerede arkadaşlar ya? Yok olmaz bu. Heh, bu. <laughs> Şimdi biz şu kıyafetimizi değiştirelim şöyle. Kel yapalım. Anam kalsın kalsın. Anam kalsın kalsın. Zombi. Yeter lan yeter. Anam. Oğlum adamlar beni görse korkar lan. Yüzüm yok. Oğlum yüzüm yok. Lan.
Benim senin işte yüzsüz diye boşuna dememişler sana kardeşim.
A- aynen kanka Aras galiba aynen.
Heh, yaptım arkadaşlar, ne güzel. Neyse arkadaşlar, ben şu Adidas Predator kıyafetimi giyeyim.
Efes Fatos.
Bu da bir şey oldu ama ya, blok kırma. Ha şu uzaylıya çok yakışmadı oğlum, ben üstümü direkt değiştireceğim. Yatak odası nerede oğlum? Yatak odam.
Senin evinde giyinme odası yok ağla, benim evimde var.
Aha buldum.
Benim evimde giyinme odası var, seninkinde yok ağla ezik.
Bana ne?
Ezik.
Bana ne?
Ezik Eray.
Nedenmiş o?
Eziksin, senin evinde giyinme odası yok.
Neyse arkadaşlar, ben transfer olacağım biraz.
Ezik Eray.
Ha ezeyim kanka.
Eziksin oğlum. Bak sen de kabul ediyorsun.
Tamam oğlum. Tamam oğlum. Öyle olsun.
Azik.
Nazik.
Aziksin.
Kazıklacı. Bu seni kazıklayasım geliyor.
Ezik Eray.
Ha benim saç. Arkadaşlar şimdi beni transfer edecekler oğlum. Transfer pazarına gidiyorum lan. Oğlum bu benim seçtiğim ev bu arada. Senin evin bahçesi dev gibi mi?
Senin evinki dev gibi mi?
Evet, bahçem dev gibi. Al işte böyle konuşmazsın.
Hı. Benimki de dev gibi. Bak. <laughs> Bak. Görüyor musun hocam evimi? Bahçesini.
Ben favori elimi.
Yürü git lan önümden.
Oğlum bir zenginin evi böyle mi olur? Bir zenginin arabası böyle mi olur? Enes Batur gibi arabası böyle mi olur? Arkadaşlar bir size söyleyin ya.
Azik.
Bu buraya e- en iyi limuzin gider oğlum. Ee, al.
Limuzin premiumlu ve paralı yani.
Al işte, ben niye ağlıyorum o zaman? Bu ne?
Bakalım. Bakalım o güzel limuzinine.
Aha.
Aynen kanka, o limuzindi zaten.
Oğlum ben abi başka araba seçiyorum.
Cenaze arabası kanka, arkanda tabut var.
Anam! Kaldır lan şunu. Allah.
O benim arabam. Azik arabamı çaldı.
Bana ne?
Azik arabamı çalıyor.
Oğlum sen zenginsin diye biz de mi zengin olmayacağız lan? Ya canım istemiyor ya bunu almak.
Azik.
Çocuğun arabasını çalacağım arkadaşlar ya. Ben şunu alayım ya. Fakirin tekiyim işte. Oğlum ne yapacağım? Bana işte kabullenmiyorum arkadaşlar fakirin teki. Lan evin içine arabayla giriyorum oğlum.
Azik. Azik.
Arkadaşlar benim evde bahçe içinde bahçe var. Aa, evin içinde bahçe.
Benim evimin içinde Bugatti var lan. Evin içinde Bugatti olmasın yeter parası.
He, binebilip sürüyor musun?
Senin evin içinde Bugatti var mı?
Bana ne? Ama benim içimde renkli renkli ışınlar var. Değil mi arkadaşlar? Oğlum sonuçta YouTuber'ız.
Benim yataklarım arabadan.
Neyse arkadaşlar ben şu transfer işini yapayım. Sonra da videoyu kapatayım anam <laughs> diyoruz. Aman diyoruz.
Arkadaşlar o tam bir azik.
Oğlum kendi kanalımda kendi şeyimi yapma.
Azik Eray.
Tamam eziyim. Ezi Aa, eziyim tamam.
<laughs> Ne oldu?
Kabul edeyim.
Ne oldu? Azik.
Fazik.
Azik.
Kazik.
Azik.
Kazik.
Azik.
Alo ana. He. Tamam ana, gelirken sarımsak da alırım. Tamam ana, sarımsak da alacağım. Tamam ana ya, şu Anadolu Spor'a bir transfer edelim de. Neyse oğlum şurada bir transfer edileceğiz. Daha ne olsun. Lan. Lan lan lan.
Ne oldu? Kaza mı yaptın?
Kaza yapmadım da.
Ne oldu ki?
Oğlum bir şey yok da anam anam. Tam bu sefer kaza yaptık. Özür dileriz.
Enes Batur kazanı.
Oğlum ne kaza ben ben de bu lemurum.
O sırada Mendebur Remur'da trafik kazası geçirir.
O zaman deli mi neyim ben? Deli mi ne hiç kaza geçirmedi. Trafik kazası geçirmedi.
O sırada Delimine de trafik kazası geçirir.
Oğlum deli mi ne trafik kazası geçirmiyor.
Nereden biliyorsun, kahin misin?
Kaykay kazası geçirdi. Oğlum ben deli mi neye aboneyim? Her videosunu izliyorum onun.
Ne yapayım? Enes Batur büyüktür Delimine.
Ee, adam. Aha. Yok olmuyor. Çünkü yaratıcı cana girmemişim. Gene olmuyor. Nere?
Anam. Hav havlara bak. Çok tatlı minnoşlar.
Neyse arkadaşlar, kend- görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.